İkbal Yel mutfakta, İkbal Yel mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, İkbal Yel mutfakta. İkbal Yel mutfakta. Allah benim belamı verecek. Neden verecek? Şu göbeği görüyor musunuz? Bugün gluten yedim, kısır yedim. Yapacak bir şeyim yok. Bu kadardı. iki bin yirmi beşin e, sağlıklı yaşamı bu kadardı. Şimdi ise bisküvi tatlısı yapıyoruz. O da glutenli olacak. Lütfen siz beni dinlemeyin. Siz glutensizini yapın. Şuna bakın. Şibidi doş yani. Şibidi doş doş doş. İlk katın petibörünü koyayım. Çünkü pudingi hemen hızlı dökmek gerekiyormuş. Benim elimde hiç çabuk değil ya. Hemen ilk katı halledeyim diyorum. Tamam mı? En son brokoli falan yiyordum. Abi yani yok yok dayanamıyoruz yani, dayanamıyoruz hocam. Kısır oldu mu her şeyden vazgeçiyorum. Konu sağlıksa sağlıktan da vazgeçtik. Şaka şaka devam edeceğim ama şunu da bir yapayım da ondan sonra. Ay kırdık kız. Dur tamam. Yerleştiren zi. Şöyle bakalım düz ters var mı? Yok. Şöyle bir yerleştiriyorum. İlk defa hayatımda puding yapacağım. Bana ipleri yaşatıyorsunuz. Yani yaparız canım. Biz neleri başardık da onu mu yapamayacağız Allah aşkına sizde. Here comes the sun. Canım ilk katımızı şöylecene bir yerleştirdik. Yani normalde tarifte bir paket yeter diyor ama ben hiç yeteceğini zannetmiyorum. Bol pudingli olsun. Yani eğer, eğer yeterse diğerini de yeriz yani. Sıkıntı yok. Puding sever. Bu arada pudinglerin glutensizi de var yani. Sadece benim söylediğim markette yoktu. O yüzden glutensiz alamadım. Benim dikkat etme seviyesi. Bir pakete dört bardak süt. iki pakete sekiz bardak süt. Ama bu böyle bir, bir garip haller. Bir. Vallahi bilerek yapmadım. Çok bilerek gibi <laughs> gözüktü. Altı. Şimdi bir saniye. Yani bizde süt dolu. Bunu da koyuyorum. Şöyle inşallah bir bardak çıkar da. Emin değilim. sekizi de koyduk. Tamam yeter artık. Yani bir inekte bu kadar süt çıkmaz herhalde. Şimdi pudingimiz koyulana kadar karıştıracağız böyle. Full karıştırmamız lazım. Yoksa dibine tutar. İkbal Yel'den küçük ve önemli bilgiler.
Bisküvi tatlısına da fakir pastası diyorlar. Gerçekten çok kırıcısınız. Yani fakirim ve gururluyum. Yiyorum. Çok da seviyorum. Var ya su gibi oldu su. Bir türlü koyulaşmadı. Psikolojimi bozmasın yani. Kaç saattir fıt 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 karıştırıyoruz. Pudingi koyultana kadar canım ağladı. Anam ağladı. Her şeyim ağladı yani. TikTok TikTok çektim. Durun, hemen hızlı olmamız lazım. Şöyle nasıl yapacağız şimdi? Bununla alınmaz ki. Neyle alacağım? Direkt böyle dökeyim mi? Döküyorum ya. Annem böyle döküyordu zaten ama benim o göz ayarım yok. Ha! Bir şey diyeyim mi? İlk kata çok döktük. Diğer katlara puding kalmayabilir. Ben şımarıklık yaptım. Siz böyle yapmayın. Göz kararı, göz. Benim bu göz var ya bir gün çıkacak ama. Şöyle boşlukları yedirelim. Yedir annesi. Acele işime şeytan karışmaz yani. Bir de onu çekemem şimdi. Şöyle petibörlerimizi diziyoruz. Tamam mı? Şöyle ters düzü artık tersi düzü uğraşamayarız. Ne? <laughs> Tamamdır. İkinci kata geçiyoruz. Ay donma kız lütfen. Üçüncü kata kalmayacak. Ne yaptın? İlk kata hepsini boşalttın. Şimdi bön bön bakarsın. Son katımızı yerleştireceğiz. Vallahi dünyanın en kolay tatlısı ve ben gerçekten lezzetli olduğunu düşünüyorum. Yapın yani. Canınız tatlı mı çekiyor? Basın fakir tatlısını, fakir pastasını. Ya fakir pastası da denmez yani, çok ayıp sizde. Diyenler. Ya hızlı olacağım diye yarısını kırıyorum. Bak şeytan benimle oyun oynama. Paris Hilton'la e, ilişkimizi soruyorsunuz sürekli. Diyorsunuz ki evi yandı. Bayağıdır bende kalıyordu zaten. Dedim hani artık benim peder kızıyor. Sen bir git bakayım evine, bir çocuklarını bir gör dedim. İşte şimdi onu uğurladım. Paris Hilton şakalarının bittiği evren. Hiçbir zaman. Evet, tatlımız bitti. Bu puding çöpe mi gitsin, gitmesin. Evet, kıvamını tutturmuşuz. Hmm. Evet. Birazcık soğusun. Tadım testi o zaman yaparız.
Soğumaya bıraktım. Dolaba atmadım daha. Buzdolabına da atacağım. Şöyle bir bakıyorum tadına. Ben bu işi biliyorum.